Yağmur, uyu, gözlerinde renksiz bir perde, bir parça uzaklaş kederlerinden. Bir ruh gülümsüyor gibi derinden. Mehtabın ördüğü saatler nerede? Varsın bahçelerde rüzgar gezinsin. Yağmur ince ince toprağa sinsin. Bir başka alemden gelmiş gibisin. Dalmış gözlerinle pencerelerde.
Ne içindeyim zamanın, ne de büsbütün dışında. Yekpare, geniş bir anın parçalanmaz akışında. Bir garip rüya rengiyle uyuşmuş gibi her şekil. Rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Başım sükutu öğüten uçsuz bucaksız değirmen. İçim muradına ermiş, abasız, postsuz bir derviş. Kökü bende bir sarmaşık olmuş, dünya sezmekteyim. Mavi, masmavi bir ışık. Orta.